Az beklesene, az bekler misin? Acil bir işimiz. Tamam. Şu görüntüyü alalım ondan sonra.
Süreç maalesef ki halen devam etmekte. Bir üçüncü bir yoğunluğa doğru gidiyoruz. Peki bu e, süreç böyle mi gidecek? E, şu anda Bakanlığımızın aşı konusunda çok büyük çalışmaları var. Çok önemli. Aşının üzerine çok önemli duruluyor Sağlık Bakanlığımız tarafından. Bu ki bu çok önemli bir konu. Ama bunun yanında hem e, varyasyonların olması, çeşitli mutasyon virüslerinin olması sebebiyle vaka sayımız tekrardan artmaya başladı. Peki bu konuda bizler neler yapacağız? Yine bundan önceki yaptığımız gibi şehir hastanesi çalışanları olarak, tüm sağlık çalışanları olarak bundan önce nasıl özverili çalıştıysak yine elimizden geleni, gelenin daha fazlasını halkımız için ne gerekiyorsa bunları yapmaya devam edeceğiz. Bizim burada şöyle bir beklentimiz olur. Biz sağlık çalışanları olarak üzerimize düşenin hepsini yapacağız, eksiksiz yapacağız. Burada zaten birçok sağlık çalışanı arkadaşımız kendi canından vazgeçti. Hakikaten hastaların ihtiyaç duyduğu anda kendi güvenliğini bile bir köşeye bırakaraktan hastalara hizmet verebilmek, hastaların hayatını kurtarabilmek adına fedakarca davranışlarda, müdahalelerde bulundu. Biz bunu bundan sonrasında da yapmaya devam edeceğiz. Süreç neyi gösterecek? Tabii ki biz bunu bilmiyoruz. Şu an tekrardan bir yoğunlaşma aşamasındayız. Bu konuyla ilgili biz Kayseri Şehir Hastanesi olarak yine tüm çalışmalarımız yoğun bakım açısından, servisler açısından, poliklinikler açısından hiçbir vatandaşımızı mağdur etmeyecek şekilde planlama, planlamalarımızı yaptık. A planı, B planı, C planı ne gerekiyorsa bu konuyla ilgili çalışmalarımızı yaptık. Bundan sonraki süreçte de bundan önceki süreç gibi özverili olarak çalışmaya devam edeceğiz. Ben burada bir şeyi söylemek istiyorum. Benim için bu çok önemli çünkü ben bir sağlık çalışanıyım. Covid on dokuz pandemi sürecinde Türkiye Cumhuriyeti'nin sağlık personeli, doktoruyla, hemşiresiyle ve diğer çok kıymetli e, sağlık alanının çalışanları ile ne kadar özverili olduğunu, ne kadar, ne kadar fedakar olduğunu, günü geldiği zaman halkına kendi canından vazgeçerek nasıl e, nasıl kendi canından vazgeçip nasıl halkına sahip çıkabileceğini çok iyi bir şekilde gösterdi. Bence bu konuda biz dünyaya da çok güzel örnek olduk. Bunun için ben e, tüm sağlık çalışanlarımıza e, e, teşekkür ediyorum. Bu konuyla ilgili olarak bizim bu hizmetleri yerine getirmemizde bize eksiksiz desteklerini veren, başta Sağlık Bakanımız olmak üzere sağlık camiasının e, tüm yöneticilerine, tüm bireylerine, tüm çalışanlarına teşekkür ediyorum.